Gel sen, Bismillahirrahmanirrahim. Ya bak az mı iyi ya? Tamam, burayı şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Kıs kıs kıs, kıs. <laughs> Sen canın içeri girdi ha Koptur hadi Of güzel ya bak ya Bu ne olacak bu çekirdekleri? Bu çekirdekleri şimdi Bu şey, kadar sosyal söyledim? medyada, evet. ulusal basına gören sevgili dostlarımız Çok veririz. talep oldu, istediler Bunları hepsine ikram edeceğiz. Beşer tane vereceğiz. vereceğiz. Beşer tane vereceğiz. vereceğiz. Vatandaşlar ekecekler bunu inşallah. Sıraya olmasın çivi tekrar abi. Sıraya olmasın o yüzden çeviriyorum abi ya. Kesik olarak. Kesik Çok ufak ya normal böyle bizim kabakların büyük. baksana bu ufak ya, çok ufak. Bey de ben alırım piyes. Ben ne seçeceğim bu tarafa? Kabı en sonunda, en sonunda kestik. Motoru testlerle biraz kestik. Çünkü normal bizim ufak bir e, testlerimiz vardı. Ondan keserken biraz zorlandık. Kesin Motoru testlerle kestik. E, uzun zamandır bir bekleyiş vardı. Kaba ile ilgili bir beklenti. Hani nasıl olur, nasıl gider, nasıl çıkar. Ama kabak gördüğünüz gibi vallahi bizim beklentilerimiz karşıladı diyelim. Yani güzel bir rengi var. İnşallah tatlı da güzeldir diyelim. Yiyenler afiyet olsun inşallah. Kabak inşallah kabak tadı verir inşallah. <laughs> kabak tadı tatlı olur diyelim. Ee, çekirdekleriyle ilgili e, kabak bizim işte sosyal medyadan ve ulusal basından takip eden dostlarımız, arkadaşlarımız e, e, beş bir beş beklenti beş. var kabak ile ilgili. Çekirdeklerini vereceğiz inşallah. İnşallah herkes de bizim gibi daha büyük kabaklar yetiştirdiler diyelim. Kabak kabak çekirdeklerini dağıtacağız. Ay baksana ya. Ay maşallah ya. Ne bak ya. Bu dolu mu ki ya? Abi. Normalde var ya bunun içi boş olması lazım. Abi. dolu Maşallah ya. Vallahi dolu ki ya? Ay maşallah. Boşu. Yasinim. Yenişehir, Karabük Yenişehir Mahallesi'nde kendimiz orada oturuyoruz. Orada da bir huzur evimiz var. Evet. İnşallah e, tatlı yapıp. Bunu huzur evinde belli bir miktarını e, huzur evine dağıtacağız. ikram edeceğiz. E, yaşlara ikram edeceğiz inşallah. Program bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Çıkan yani, çekirdek bu. <laughs> Başka <huzur> Evindeki... <laughs> Şu abi bir kere var ya üç kilo ya. Bak değil mi Baksana baksa şöyle. Baksana Mustafa. Üç kilo var 3 üç kilo. Evet, e, Karabük Melisa köyünde yetiştirdiğimiz bahçemizdeki kabak. Şu anda tam 40 kilonun 40 kilo 650 gram. Arabayla getirdik.